Hafta sonu size hazırladığım 12 sayfalık küçük dergimiz. Burada çocuklar boyamalarınızı mutlaka yapın. Okumalarınızı yapın. Hızlı okumanızı yapın bakın. Şurada şöyle göstereyim. Bu hızlı okumanızı yapın. Şimdi burada rakamlarla ilgili ben size göstermek istediğim yazılış yönleri, onlar da önemli. Aynı öğrendiğimiz sesler gibi tabii ki. Çocuklar bir yazarken, bir rakamını yazarken bakın başlangıcım burası. Yukarıya doğru çıkıyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Şöyle biraz büyüteyim ben şunu. Bir yazarken ne yapıyorum? Bu boşluklara yazabilirsiniz bir rakamını. İki rakamını yazarken bakın noktadan başlıyorum. Aynı bir kuğuya benziyor değil mi? İki rakamımı yazdım. 3 rakamımı yazarken yine noktayı görüyorsunuz. Döndüm. Bitirdim. Evet. 4 rakamı da aynı şekilde noktamdan indim. Düz bir şekilde çektim. Elimi kaldırarak aşağıya doğru çizgimi çektim. Bu boş kısımlarda bol bol yanındaki rakamları yazıyorsunuz. 5 rakamına geldim. 5 rakamında başlangıcım burası. Düz çizgimi çektim. Aşağıya indim. Ve 5'in göbeğini şöyle yaptım. Ne yapıyormuşum? Düz, düz göbeğini yapıyorum. Burada çocuklar bazı arkadaşlarınız bunu ters yazıyorlar. 5'i. Ona lütfen dikkat edelim. Aynı şekilde 2'yi de ters yazanlar olabiliyor. 6 rakam. Bu tarafta 6, 7, 8, 9 rakamlarında noktalar çıkmamış çocuklar. 6 rakamını yukarıdan başlıyorum. Ne yapıyorum? Aşağıya doğru elimi kaldırmadan dönüyorum. 6 rakamını yazıyorum bakın. 7 rakamında buradan başlıyorum. Düz çizgimi çektim. Aşağıya doğru eğik çizgimi çektim. Ortadan kısa çizgimi çektim. Bakın. Şu şekilde 7 rakamında yazdıktan sonra 8'e ve 9'a gelelim. 8'i, evet 8'de de ve 9'da da çok karışıklıklar oldu bazı arkadaşlarınızda. 8'de bakın hatırlayacaksınız ne demiştik? İleride öğreneceğiz. S sesi. Bakın. Bu yolu takip ediyorum.
Ve başlangıç noktama geri geldim. Bakın çocuklar. 8 rakamını bu şekilde yazıyorduk. 9 rakamında da başlangıcım burası. Bu da çıkmamış. Bu noktadan başlayacağım. Ne yapacağım? Şu şekilde döneceğim. Vazgeçip geriye tekrar bitireceğim 9 rakamımı. Bakalım. Şöyle çizelim. 9'u çiziyorum. Şöyle aşağıya doğru çizgimi çektim. Mouse'la yazması gerçekten çok zor çocuklar. Şöyle 9'u da gösterelim. Evet, bu görmüş olduklarınız rakamdı çocuklar. Şöyle küçülteyim. Evet, bu gördükleriniz rakam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cuma günü öğrendiğimiz rakamlarımızdan sonuncusu da şöyle şu boşluğa hemen çizeyim çocuklar. Neydi? Sıfırdı. Çok kolay olduğunu söylemiştiniz. Gayet kolay. Evet. Yuvarlıyoruz. Sıfır. Bayağı bir tombiş oldu bu. Şöyle. Sıfır rakamımız. Bu rakamları bir araya gelmesiyle çocuklar sayılar oluşuyor. Bakın ilk oluşan sayımız da burada nedir? 10. 1 ve 0 rakamı yan yana gelerek 10 sayısını oluşturuyor çocuklar.